Bölüm 2. Ve Levi evinden bir adam gitti ve bir Levi kızını aldı. Ve kadın hamile kalıp bir oğul doğurdu. Ve onun güzel bir çocuk olduğunu görünce onu 3 ay gizledi. Ve onu artık gizleyemeyince onun için sazdan bir sepet alıp harç ve ziftle sıvadı ve içine çocuğu koydu. Ve onu ırmağın kenarında sazlığın içine bıraktı. Ve kız kardeşi ona ne olacağını bilmek için uzakta duruyordu. Ve Firavun'un kızı yıkanmak için ırmağa indi. Ve onun hizmetçi kızları ırmağın kenarında yürüyorlardı. Ve sazlık arasında sepeti görüp onu getirmek için cariyesini gönderdi. Ve onu açıp çocuğu gördü. Ve işte çocuk ağlıyordu. Ve ona acıyıp, bu İbranilerin çocuklarından biridir dedi. O zaman kız kardeşi Firavun'un kızına dedi ki, senin için çocuğu emzirsin diye gidip senin için İbrani kadınlarından emzikli bir kadın çağırayım mı? Ve Firavun'un kızı ona, git dedi. Ve kız gidip çocuğun annesini çağırdı. Ve Firavun'un kızı ona, bu çocuğu al dedi ve onu benim için emzir ve ben senin ücretini veririm. Ve kadın çocuğu aldı ve onu emzirdi. Ve çocuk büyüdü ve onu Firavun'un kızına getirdi ve onun oğlu oldu. Ve onun adını Musa koyup, çünkü onu sulardan çıkardım dedi. Ve o günlerde vaki oldu ki Musa büyüyünce kardeşlerine çıktı ve onların yüklerini gördü. Ve bir Mısırlı'nın kardeşlerinden bir İbrani'ye vurmakta olduğunu gördü. Ve etrafına bakınıp kimse olmadığını görünce Mısırlıyı öldürüp onu kumda gizledi. Ve ikinci gün çıkınca işte İbranilerden iki adam birbiriyle kavga ediyorlardı. Ve kötülük edene, niçin arkadaşına vuruyorsun dedi. Ve o, kim seni üzerimize reis ve hakim koydu dedi. Mısırlıyı öldürdüğün gibi beni de mi öldürmek niyetindesin? Ve Musa korkup, gerçekten o iş bilindi dedi. Şimdi Firavun bu işi işitince Musa'yı öldürmek için aradı. Ama Musa Firavun'un yüzünden kaçtı ve Midyan ülkesinde kaldı ve bir kuyunun yanında oturdu. Şimdi Midyan kahininin 7 kızı vardı ve gelip su çektiler ve babalarının sürüsünü sulamak için tekneleri doldurdular. Ve çobanlar gelip onları kovdu. Ama Musa kalktı ve onlara yardım edip sürülerini suladı. Ve babaları Leuel'e geldikleri zaman o, nasıl oldu da bugün çabuk geldiniz dedi. Ve onlar, bir Mısırlı bizi çobanların elinden azat etti dediler ve bizim için de su çekip sürüyü suladı. Ve kızlarına, ve o nerede dedi. Bu adamı niçin bıraktınız? Onu çağırın da ekmek yesin.
Ve Musa o adamla oturmayı kabul etti. O da kızı Zipora'yı Musa'ya verdi ve ona bir oğul doğurdu. Ve o onun adını Gerşom koydu. Çünkü yabancı memlekette garip oldum dedi. Ve çok günler geçerken vaki oldu ki Mısır kralı öldü ve İsrail çocukları kölelik sebebiyle inlediler. Ve feryat ettiler ve kölelik sebebinden onların feryatları Allah'a çıktı. Ve Allah onların iniltilerini işitti. Ve Allah İbrahim'le, İshak'la ve Yakup'la olan antlaşmasını hatırladı. Ve Allah İsrail çocuklarına baktı ve Allah onlara itibar etti.